Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugünkü dersimizde Kimya Her Yerde ünitesinin kozmetik malzemelerdeki zararlı kimyasallar bölümünden bahsedeceğiz. Kıymetli arkadaşlarım, kozmetoloji, kozmetik preparatları ve bu preparatlarla ilgili insan vücuduna etkilerini sistematik olarak inceleyen bir bilim dalıdır. Kozmetoloji, dekore etmek, süslemek anlamına gelen kozmein kelimesinden türetilmiştir. Kozmetik preparatlar eskiden vücudun herhangi bir kısmının temizlenmesi, bakımı, güzelleştirilmesi veya görünümünün değiştirilmesi amacıyla hazırlanan ve haricen kullanılan ürünler olarak tanımlanırdı. Günümüzde ise kozmetik ürünler insan vücudunun epiderma, tırnak, kıl, saç, dudak ve dış genital organlar gibi kısımları ile diş ve ağız mukozasına uygulanmak üzere hazırlanan bu kısımları temizlemek, görünüm olarak değiştirmek veya vücut kokularını düzeltip korumak amacıyla kullanılan preparatlar olarak tanımlanmaktadır. Sevgili arkadaşlarım, şurada ekranda görüyorsunuz günlük hayatta kullandığımız çeşitli preparatlar var, işte kozmetik malzemeler var. Şimdi bunlardan ve bunların yan etkilerinden bahsetmeye çalışacağız. Şimdi kişisel bakım ve estetik amacıyla kullanılan parfüm, saç boyası, kalıcı dövme boyası ve jöle birçok kimyasal maddeyi barındırır. Kozmetik ürünlerde kullanılan kimyasal maddelerin sağlık açısından birçok zararı da bulunmaktadır sevgili arkadaşlarım. Kozmetik ürünler karışımlardan oluşur. Kozmetik karışımlarda çözücü, koruyucu, yüzey aktif madde, antibakteriyeller, kıvam düzenleyiciler, pH düzenleyiciler, renk ve koku verici bileşenler bulunmaktadır. Sevgili arkadaşlarım, katkı kimyasallarının çoğu tehlikeli ve sağlığa zararlıdır. Dışarıdan vücuda enjekte edilir veya vücut bunları almak durumunda kalır. Örneğin kozmetiklerde kullanılan koruyucu ve kokuların bazıları toksit ve kanserojendir. Bu yüzden kullandığımız ürünlerin güvenilirliklerini gözden geçirmemiz gerekmektedir. Kozmetiklerin yapısında yer alan zararlı kimyasalları şu şekilde sıralayabiliriz. Birincisi koruyucular. Kozmetiklere katılan kimyasalların birçoğu ürünün raf ömrünü uzatmak ve mikroorganizmaların çoğalmasını önlemek için kullanılan kimyasallardır. Bu amaçla en çok paraben ve formaldehit kullanılmaktadır. Parabenler özellikle krem esaslı kozmetik ürünlerdeki en yaygın koruyucu kimyasallardır diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Kremler genellikle su ve yağ içeren emülsiyonlardan oluşur. Su içeren kozmetikler mikroorganizmaların çoğalmasına daha yatkın olduğundan paraben kullanılmaktadır. Paraben toksit etkiye sahip bir maddedir kıymetli arkadaşlarım. Bir diğeri ağır metaller. Kozmetik ve kişisel bakım ürünlerine boyar maddelerden ağır metaller geçebilir. Kozmetik ürünlerinde tespit edilen en yaygın ağır metaller kurşun, kadmiyum, civa, krom, nikel ve bakırdır.
Ürünlerin kalıcılığını ve parlaklığını artırmak için de bakır, kadmiyum, arsenik, kurşun, antimon gibi ağır metaller kullanılmaktadır. Ağır metallerin ürün etiketleri üzerinde bulundurulması zorunlu olmadığından kozmetik ürünleri kullanırken dikkatli olunmalıdır. Vücuda alınan ağır metaller zamanla organlarda birikerek biyolojik sisteme zarar vermektedir. Ayrıca kansere neden olabileceği de unutulmamalıdır. Sevgili arkadaşlarım, bir diğer koku maddeleri vardır kozmetiklerde. Kozmetik ürünlerde koku vericiler en yaygın kullanılan kimyasallardır. Koku vericiler ham maddelerdeki hoş olmayan kokuları maskelemek için kullanılmaktadır. Kozmetiklerde kullanılan koku verici alerjik reaksiyonların %30-45'i oluşturmaktadır. Alerjik reaksiyonlar cilt hassasiyeti, astım atakları ve migren gibi yan etkilere de neden olabileceği unutulmamalıdır. Sevgili arkadaşlarım, bir diğeri ftalatlar. Deodorant, tırnak cilası, kokulu dudak parlatıcısı gibi kozmetik ürünlerinde renkleri ve kokuları daha iyi tutabilmek için ftalatlar kullanılır. Ftalatlar hormon üretiminde sorumlu olan endokrin sistemine zarar verecek kimyasallardır. Ayrıca gelişim bozukluklarına, üreme sisteminde ve nöronlarda hasarlara neden olabilirler diyoruz. Kıymetli arkadaşlarım, parfüm, saç boyası, kalıcı dövme boyası ve jölede bulunan kimyasallardan bahsedelim bu ikinci bölümde. Kişisel bakım ve estetik amacıyla kullanılan kozmetiklerde pek çok zararlı kimyasallar olduğunu dersin başında zaten söylemiştim. Parfüm, saç boyası, kalıcı dövme boyası ve jölede bulunan kimyasalların zararlarını da şu şekilde izah edebiliriz. Parfümler. Parfümler birbirleriyle uyumlu pek çok yağ ve doku maddesinin karışımından elde edilir. Parfümün temel maddesi alkol, ayrıca doğal esans yağları, koku vericiler, metilen klorit, etil metil keton, etanol, benzin klorit, toluen gibi çeşitli toksik kimyasallar içerebilen kozmetik malzemelerdir. Şurada da görüyorsunuz arkadaşlarım, günlük hayatta kullandığımız, hepimizin kullandığı parfüm ve çeşitleri. Sevgili arkadaşlarım, parfümler genel olarak benzaldehit, benzil alkol, etanol gibi bazı kimyasallar bulundurur. Bu kimyasalların sağlığa olumsuz etkileri şöyle özetleyebiliriz. Benzaldehit akciğer ve göz tahrişine, mide bulantısı, karın ağrısı ve böbrek hasarına neden olabilir. Benzil alkol, mide bulantısı, kusma, baş dönmesi, kan basıncının düşmesine neden olabilir. Etanol, yorgunluk, solunum yollarında tahrişi, uyuşukluk, görme bozukluğu, kas seyirmesi gibi nedenlere sebep olabilir diyoruz sevgili arkadaşlarım.
Beyin vücutta oksijeni en çok kullanan ve oksijen ihtiyacı en fazla olan organımızdır. Aldığımız havanın %20'sini beyin kullanır. Bu sebeple beyin oksijensizliğe dayanamaz. Deterjan ve parfümlerde kullanılan temizleyici kimyasallar ve koku kimyasalları bazı gazları ihtiva ederler. Bu maddeler metan, eter, etil, alkol, ozon, klor, aldehit, keton, ester gibi uçucu bileşenlerdir kıymetli arkadaşlarım. Parfümlerde kullanılan bu maddeler uçucu olduğu için solunum yoluyla alınmakta ve beynin ihtiyacı olan oksijen kullanımını azaltmaktadırlar. Bu durum zamanla beyin hücrelerine zarar verdiğinden unutkanlık, geç algılama gibi olumsuzluklara neden olabilirler. Ayrıca bu kokular teneffüs edildiklerinde akciğer hastalıklarına zemin hazırlayıcı veya bazı hastalıkları tetikleyici olabilirler. Baş ağrılarına da neden olabilirler diyoruz. Sevgili arkadaşlarım, kalıcı dövme boyası tıp dilinde tatuaj olarak adlandırılan kalıcı dövmeler içinde boya bulunan iğnelerle vücuda işlenerek yapılır. Bu işlem sağlık açısından büyük riskler taşır. Kalıcı dövmelerde kullanılan sentetik azoboyalar kozmetik ürünlerde de kullanılmaktadır. Sevgili arkadaşlarım, fakat kullanılmaktadır diyoruz. Bu boyalar genellikle tekstil ve otomobil boyaları için üretilir. Kalıcı dövmede kullanılan boyalar genellikle tekstil ve otomobil boyamada kullanılır. Bunun altını bir daha çizmek isterim sevgili arkadaşlarım. Kalıcı dövme yapımında deriye enjekte edilen bu boyalar lenf bezleri yoluyla bütün organa yayılır. Sevgili arkadaşlarım, bu yüzden uzun zaman içerisinde ciddi sağlık problemlerine neden olabilirler. Güvenilir olmayan kişilerin yaptığı dövmelerde yazı mürekkepleri ve otomobil boyaları kullanılabilir. Kalıcı dövmeler bilinçsizce yapılırsa genlerde mutasyona neden olabilir. Başta cilt kanseri olmak üzere tetanos, uçuk, alerjik reaksiyonlar ve cilt enfeksiyonlarına yol açabilirler. AIDS ve hepatit gibi bulaşıcı hastalıkların geçmesine neden olabilirler diyoruz kalıcı boyalar. Kalıcı dövme boyaları sevgili arkadaşlarım, içinde çeşitli metalik tuzlar, organik boyalar, plastikler içerebilen pigmentler ve taşıyıcılardan oluşan kozmetik malzemelerdir. Kalıcı dövme boyasında bulunan zararlı kimyasallar ve metal bazlı pigmentler alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Mavi rengi veren pigmentte kobalt veya bakır, sarı rengi veren pigmentte kadmiyum, sülfit veya civa bulunur. Bu maddeler sağlığa son derece zararlı ve kanserojen maddelerdir. Sevgili arkadaşlarım, şurada bir kalıcı dövme yapılması gösterilmektedir. Tabii herkesin kendisine bağlı bir şey. İsteyen yaptırır, isteyen yaptırmaz ama kalıcı dövme sevgili arkadaşlarım Silmesi yaptırmasından çok daha zordur ve uzun bir müddet, belki de çok uzun yıllar boyunca çizdiğimiz resim vücudumuzun o bölgesinde kalacaktır. Dolayısıyla iyi hesap edip ona göre adım atmak gerekebilir. Yani bir dönemde çok popüler olan bu işi yapıp daha sonra pişman olunca geri dönüşü yok gibi bir şeydir kıymetli arkadaşlarım. Bir diğeri saç boyası. Beyazlamış saçları boyamak veya saç renginin görünümünü değiştirmek için doğal ya da sentetik boyalar kullanılır. Doğal boyalar bitkisel kökenlidir. Papatya özü ve kına bitkisel kökenli boyalardır sevgili arkadaşlarım. Sentetik boyalarda rezorsin veya alfa naftol gibi sentetik maddeler bulunur. Sevgili arkadaşlarım, burada görüyorsunuz bir saç boyama şeklini. Beyazlanmış saçları bu şekilde kapatabiliriz ya da herhangi bir şekilde saçımızın rengini başka bir şeye dönüştürebiliriz. Sevgili arkadaşlarım, bu maddeler saçtaki keratin proteinine tutunarak etkileşir. Bu etkileşim sonucunda yeni renkler açığa çıkarır. Saç boyaları sert, kırılgan ve cansız olan bir saça neden olduklarından zararlı olabilir. Saç boyalarında renk verici madde olarak metal oksitler kullanılır. Metal oksitlerden dolayı saçta kalan metal atıkları kalıcı boyanın ve perma çözeltisinin uygulanmasını zorlaştırır. Bu durumda saçın kırılmasına neden olabilir. Saçın kalıcı boyanmasında renk açma işlemi için hidrojen peroksit ya da amonyak kullanılır. Bu esnada saç kırılgan, kolay kırışan ve cansız bir görünüm alır. Saça oldukça zarar veren bu işlem sonucunda saç gövdesinden %0,3 oranında ağırlık kaybı olur ve böylece saç zayıflayarak dökülebilir sevgili arkadaşlarım. Bir diğer kozmetik ürünümüz saç jölesi. Sevgili arkadaşlarım, saç jöleleri jel yapısında olan saydam maddelerdir. Jölelerin saçın kolay şekil alması için kullanıldığını hepimiz biliriz. Saç jölesi büyük oranda su ve suda çözünebilen alkoller, katyonik yüzey aktif madde, kıvam artırıcı vazelin ve mum karışımıdır. Günlük hayatta bir saç stili oluşturmak için kullanılan jöle ve benzeri maddeler uzun yıllardan beri kullanılmaktadır sevgili arkadaşlarım. Saç jölelerinin saçın su kaybını önlemek, saçı güneşten korumak ve protein yönünden zenginleştirmek gibi olumlu etkileri olmakla birlikte olumsuz etkileri de vardır. Günümüzde kullanılan jöleler saç, saç derisi ve vücut üzerinde bazı yan etkilere neden olabilecek kimyasallar içermektedir. Sevgili arkadaşlarım, saç jöleleri kafa derisindeki deliklerin tıkanmasına neden olarak derinin hava almasını engeller. Saçlı deride dermatit ve alerji gibi sağlık sorunları ortaya çıkartabilir. İçeriği alkol ve diğer kimyasallarla birlikte kafa derisinde döküntülere, kepeklenmeye, yaralara, saç renginin değişmesine veya saç dökülmesine neden olur diyoruz. Ve böylece bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın kıymetli arkadaşlarım.